Hala bir iz bulamadın mı Cezeri?
Hayır, taramaya devam ediyorum ama hiçbir sinyal yok. Yok işte yok.
Of, Rasta ve Nergis'e haber ver. Belki onların bir yardımı dokunur.
Neye?
Ha? Bu ne böyle? Cezeri, beni duyuyor musun? Cezeri! Tabii ki duymuyorsun. Kim bilir neredeyim? Bakalım neredeyiz? Tabii canım, tabii ki kimsenin olmadığı bir adaya düştüm değil mi? Çünkü adada en az bir kişi yaşasaydı nerede olduğumu öğrenip birilerine ulaşmak için bir yol bulabilirdim yani. Akıncı'nın başına muhakkak bir şey gelmeli, değil mi? Tabii. Anlaşılan bir süre kendimle konuşmaya devam edeceğim gibi.
Bu gece çok ilginç bir rüya gördüm.
Aa öyle mi? Ne gördün?
Tersi çıkar derler.
Şehri kargalar sarmış böyle, göz gözü görmüyor. Ama insanlar çok sakin.
E sonra?
Sonra şey işte, neredeyse adım atacak yer yok. Kargalar gagalarıyla her yere zarar veriyor falan. Ne yapsak diye düşünürken ben ileride duran bir uzay aracını fark ediyorum.
E sonra?
Neyse, araca biniyoruz ve şehrin üzerinde hızlıca uçuyoruz. Kargalar dağılıyor. Sonra ben uyanıyorum tabii.
Bu mu yani? Sen oyun oynamayı biraz azaltsan mı diyorum? Bak artık rüyaların falan etkileniyor Selim'ciğim.
5 dakikadır arkamdalar.
Fena mı? Benim sayemde hepiniz kahraman oldunuz işte.
Bunlar beni mi takip ediyor ya?
Bence çok güzel bir rüyaydı.
Akıncı'ya yetiş Rasta, bilgi paylaş Rasta. Madem kaybolacaksın niye çıktın yola? Süper kahraman olacaksın güya.
Ay sanki şair olmak istemişsin de beceremeyince anti kahraman olmuşsun gibi.
Zengin babanın kendi ayaklarımın üzerinde duracağım deyip YouTuber olan kızı.
Aa.
Hoş geldin. Niye geldin? Senin kutu açılış videosu falan çekmen gerekmiyor mu?
Sen bir iz bulacaksın, ben de o izi süreceğim. Yani birbirimize ihtiyacımız var Rasta.
Ah. Bir gün birine ihtiyacım olursa emin ol o kişi sen olmazsın acemi. Gölge etmeden otur bir kenarda ve ses çıkarma.
Bu iş sandığımızdan da kolay oldu. Bunlar sadece fotoğraftan sonra gelen ilk tepkiler. Üstüne gitmeye devam edeceğiz tabii.
Buyurun efendim.
İstanbul'un çeşitli yerlerinden birkaç kişi bul. Ortalığı karıştırsalar yeter.
Hemen efendim.
Peki ne istiyorsun?
Senin gibilerin olmadığı bir dünya.
Öyle mi?
Kendini diğerlerinden ayırma. Hepiniz adınızı duyurmanın, güçlü görünmenin ve kendi fikirlerinizi herkese kabul ettirmenin peşindesiniz. Dünyanın kötülerden arınmasını ister miydin acaba?
İsterdim.
Sanmam. O zaman sana ihtiyaç kalmayacaktır.
Aa.
Yani senin de zincirden, o kötü dediklerinden hiçbir farkın yok.
Yani? Onlar insanlara zarar veriyor, ben onların önüne geçmeye çalışıyorum. Bu sözlerin çok anlamsız.
Bak, sen de onlar gibi en iyisinin ne olduğuna karar verme hakkın olduğunu düşünüyorsun.
Baktım.
Doğal akışı bozuyorsunuz Akıncı. Tabiata kulak vermiyorsunuz. Halbuki su akar yolunu bulur. Buna izin vermiyorsunuz ve her şey daha da kötüye gidiyor.
Buna vaktim yok.
Farkında mısınız? Artık kimse kendini güvende hissetmiyor.
Ah, maalesef.
Ama ne yapmıyoruz? Çevremizdeki olumsuzlukların birer parçası olmuyoruz.
Nasıl olmayacağız Allah aşkına?
Nasıl olmayacağız dediğinizi duyar gibiyim.
Ha?
Bu küçük lensler sayesinde artık istediğimiz yerde istediğimiz insanla olabiliriz. Tıpkı hayalinizdeki gibi.
Aman o nasıl şey öyle?
Biliyorsunuz size kullanmadığım hiçbir ürünü önermem. 2 gündür bu lensi kullanıyorum. Muhteşem! Tek yapmanız gereken kutunun içinden çıkan lensleri gözünüze, küçük çipi de kulağınızın arkasına takmak. Kafanıza taktığınız çip beyin dalgalarınızı okuyor ve hayal ettiğiniz her şeyin 3 boyutlu halini gözünüzdeki lense aktarıyor.
Bu ne güzel.
Madem kimse iyi niyetli değil, madem kötülükler bitmiyor, gelin hep birlikte sadece güzelliklerin olduğu bir hayat düşleyelim.
Hı. Hı? Değil mi ama ya?
Önceki videoda ne demiştik? İnsanın tek kahramanı kendisidir.
Hı?
Galiba takip ediliyorum.
Ne? Kim?
Ha, işte geliyorlar.
Ha?
Oklava falan var mı? Merdane oklava bir şey var mı?
Ha? Dur oğlum bir anlayalım ne oklavası canım. Aa!
Merhaba, kolay gelsin. Biz Fatih Aktolga'nın öğrencileriyiz.
Merhaba.
Bu mahallede yaşıyor.
Ha?
Onu tanıyor musunuz?
Fatih mi? Öğrenci mi?
Gel çocuğum gel. Ben ablasıyım ama nerede olduğunu bilmiyorum.
Aa, çok memnun olduk.
Hı.
Portakallı sevmez onlar şimdi. Bunlar ziyan olmasın değil mi? Hı.
Çocuklar kurabiye yersiniz herhalde.
Yok, teşekkür ederim.
O yemez miyiz? Çok güzel görünüyorlar.
Ay.
Ne var?
Tanıştığımıza çok memnun olduk Feyza abla. Görüşürüz.
Hı? Hı.
Yani bazen sana inanamıyorum Selim.
Ay hakikaten kavanozu almak nedir ya?
Ama çok iyi yapmışlar.
Tabii canım, öyledir.
Ay ne oluyor ya?
Boğazımda kalıyordu.
Selim iyi misin? Selim iyi misin?
<laughs> İyiyim, iyiyim. Senin ağaçta ne işin var?
Böyle daha havalı oluyor.
Bu nedir ya?
Demek siz Fatih Bey'in öğrencilerisiniz.
Ne oldu ki?
Sizce de Fatih Bey'de bir tuhaflık yok mu?
Doğru, var. Ne var?
Ha, sen de fark ettin, değil mi?
Fark edilmeyecek gibi değil ki. Hem çok zeki, hem çok iyi, bilgili, birikimli, yardımsever, çalışkan, üretken. Yani bu devirde hepsini bir arada bulmak çok zor gerçekten.
Ay, sen öğretmenini öveceksin diye mi bu kadar heyecanlandım ben ya?
Aa. Sen ne bekliyordun ki?
Ne bileyim, belki ders anlatırken birden ortadan kayboluyordur. Efendime söyleyeyim, böyle kitap yerine hilal şeklinde bir şeyler falan çıkarıyordur ha yani.
Aslında pek öyle şeyler olmuyor ama.
Belki de oluyordur da siz görmüyorsunuzdur.
Kanala abone ol ve videoları beğen. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.